Ben bolluk ve bereket enerjisiyle çevriliyim. Baktığım her yerde bolluk ve bereket görüyorum. Dünyanın her yerinden bolluk fışkırıyor. Ağaçlar, yapraklar, çiçekler. Para bana kolaylıkla, doğal bir şekilde ve güvenle geliyor. Kendime ve finansal kararlarıma tamamen güveniyorum. Her geçen gün zenginlik bilincim daha da derinleşiyor. Ben finansal başarının enerjisini taşıyorum. Maddi bolluk bana farklı kaynaklardan özgürce ve sınırsızca akıyor. Para kazanmak benim için doğal, keyifli ve huzurlu bir süreç. Para kazanmak güvenlidir. Benim emeğim, zamanım ve bilgim değerli ve kazançlıdır. Zihnim fırsatlara odaklanıyor, engelleri çözümlere dönüştürüyor. Hayatımda her gün daha fazla para ve bereket deneyimliyorum. Bolluk benim doğal hakkımdır. Parayı seviyorum ve para da beni seviyor.